E, merhabalar, ben Atlantis Eczanesi Eczacısı, Eczacı Semra EKİNCİ ABAY. E, son dönemlerde çok popülerleşen kolajen konusu hakkında biraz değinmek istiyorum. E, kolajen yaşla birlikte azalan işte stres, güneş ışınları ve benzeri gibi etkenlerden kaynaklı insan vücudunda azalan bir etken maddedir. Özellikle belirli bir yaştan sonra kullanımını öneriyoruz. Ee, bizler hastalarımıza öncelikle balık kolajeni tercih ediyoruz. Emilimi daha iyi olduğu için. CollaZen ürünü son iki yıldır eczanemizde en çok sattığımız markalardan biri. Bunun nedenlerinin en önemli başında gelen hem ekleme hem cilde hitap etmesinden kaynaklı. Ee, en çok sorulan sorulardan bir tanesi kilo aldırıyor mu? Bu konuda kesinlikle öyle bir geri dönüş almıyoruz. Çünkü hani yüksek bir kaloride bir ürün değil. E, güvenlikle kullanabilirsiniz. E, onun dışında her gün kullanıma uygun ve kişinin ihtiyacına göre biz bunu gün aşırı şeklinde daha ekonomik olarak e, müşterilere sunabiliyoruz. Hastalardan aldığımız geri dönüşlerde iki üç hafta içerisinde ağrılarda azalma, işte eklem hareketlerindeki e, esnekliklerde artma gibi geri dönüşler alıyoruz. Ama biz hastalarımıza minimum üç ay kullanımı öneriyoruz. Yıl içinde bir ya da iki kür şeklinde, yani üç ay kullanıp işte birkaç ay ara verip ardından tekrar bir üç ay daha kullandırabiliyoruz kişinin ihtiyacına göre. E, devamında ara dönemlerde tabletle takviye e, sağlanabilir. Eğer sizlerin de özellikle e, eklem probleminiz varsa ve bununla beraber cildime de destek sağlayın diyorsanız CollaZen ürünü kullanabilirsiniz.